Dünya ve ahirete müteallik haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun.
Manşet Gazetesi'nin sorumlu yazı işleri müdürü Mahmut Beyaz'ın babası Osman Beyaz son yolculuğuna uğurlandı.
Allahu Ekber.
Osman Beyaz'ın naaşı Üngüt Merkez Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Üngüt Mezarlığı'na defnedildi. Cenaze törenine Manşet Gazetesi ailesi, Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Necati Okay, Türkoğlu Belediye Başkanı Osman Okumuş, eski Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Erkoç, Kahramanmaraş Ülkü Ocakları Başkanı Dursun Nar, basın camiası ve yakınları katıldı.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Bizler de Aksu TV ailesi olarak merhum Osman Beyaz rahmetle anıyor, ailesi ve yakınlarına başsağlığı diliyoruz.